Flash pick'le beraber A'ya doğru girmeye çalışacak Simple. İlk birkaç mermi attı. Bridge'e gelen Molotov'tan dolayı hareketlenemiyorlar. Woxic Elige'ye yakaladı. Elige mid'den atladı galiba. Arka tarafta bu arada xantares Simple'ı Heaven'da yakalıyor. Bir headshot daha gönderdi xantares. Karrigan'da Frozen kaldı ki Karrigan da smoke'lardan düştükten sonra Frozen kaldı son. O da artık armor'ını korumaya çalışacak. Simple'dan yayıncı var. xantares buraya sıkışabilir. İlk kill aldı. İkinciyi de vurdu ve jottaaa yardımda. Son kalan oyuncu burada Simple. Simple geri çıkartmaya devam ediyor ve jottaaa. Da. Herkes burada olunca killer geliyor. Yalnız Karrigan arkada wicadia woxic'i de vurmuş arada ama çok büyük problem yok yalnız. 1 vs 1'e kadar geldi ama xantares. Jottaaa güzel bir smoke'la woxic ile beraber Frozen yakaladı ve üzerine Simple da vuruyor. 4'e 3'ten bir anda. Yalnız iki oyuncu biraz birbirinden koptu bizde. Şimdi double peek atacaklar gibi. Wicadia ufaktan açılıyor. Rain çok dikkatsiz. Yakında olduğunu düşünmedi. Wicadia ilk kill aldı. Kendini şimdi pillar arkasına sakladı ve wicadia açabilir ama kontak yürüme tercihinde. Molotov geldi. xantares yürüyecek. Pillar'a kadar açıldı. Karrigan birebir fight. Hala orada Frozen var. Onu da wicadia vurdu. Tertemiz bir. Orada. xantares pillar arkasında durmaya devam ediyor. Çok temiz bir headshot. Elige Temple'dan takas aldı ama hala çok uzak bir Simple var. Süre geçiyor XANTARES'ten inanılmaz headshotlar. 14. kill oldu. Gördüğü her şeyi vuruyor. Ben bir bıçak istiyorum, bir bıçak istiyorum, bir bıçak istiyorum artık burada. Bir bıçak istiyorum burada ve geldi. Vurdu ve wicadia dönüyor, takası alıyor. Yani Karrigan'ın tüm haritaya gezmesinden alınan bir kill hiç önemli değil. Evet, belki xantares öldü ama daha fazlası olabilirdi. Oo, wicadia sprey'nin son mermilerinde getirdi. Wicadia main'den geçecek. Wicadia harika bir yardım var. Simple orada. Wicadia onu da vurdu. Wicadia. 4 tane oyuncu Connector'a doğru yaklaştılar. İlk kontak Elige tek mermi attı jottaa'ya ama xantares burayı rendeledi. 3 tane kill çıkardı. Avantajı da yakalamış olduk ama Frozen'da. maj3r iki tarafa birden dönüyor. Koşa koşa yaklaşım yakaladı maj3r. O nasıl MP9? Yerden yürümeye başladılar. Woxic yakın köşede. Woxic mermiyi gönderdi. Hemen geri çekildi. Flash'ını attı. Bu arada wicadia da gördüler ve iki tane kill geldi. Çok iyi yardımlaşma. Woxic yürümeye devam ediyor. Simple'dan iyi bir flick geldi. Bombayı alacak. 20 saniye kaldı. Buradan dönemezler. Simple ortaya doğru bakmaya karar verdi. Ve Wicadia'nın yardımı. İki tane kill. Wicadia keyif aldı round'dan. Tekrar da bir görelim.
Aldı. Ama 3 vs 3'te. Site'e gidecekler ve woxic kapıdan wallbang. KSCERATO'nun lurk'ü. woxic döndü, oraya da vurdu. 1 vs 1'e geldi 10 saniye plant için. İlk yardımda. Yekindar geldi, woxic onu vuruyor. Yaşayacağız. İlk çıkan jottaaa oldu. xantares'ten çok iyi bir headshot var. Zıplayarak bir scout mermisi. Yekindar net spray at. Yürüden gelen bir headshot. wicadia Moldoy bu kez kaçırmadı. Wicadia şöyle bir tepledi. Yekindar artık gelecektir. Smoke arkasında ve yeri de belli oldu. AP aşağı düştü. Onu alabilirdi ama üzerine gitmeye çalışıyor. Yani avantaj Yekindar'da. AP aldı. Wicadia AP'yi kaçıracak ki Yekindar kaçırmasına izin vermeyebilir. AP kaçırıyoruz. Yaktık. Açılı bekleyen bir oyuncu var. woxic onu yakaladı. Molodoy yeni kaçırmadı ama woxic çok hızlı bir şekilde takasta. Şekilde geldi buraya ve bir takas bizim işimize gelebilir. Bir tane de bomba KSCERATO'yu lokumla beraber yakaladı maj3r. Molodoy hala burada. Molodoy'un pozisyonlar AWP ile inanılmaz. Fallen çok dikkatsiz. Smoke'tan hangisini vuracağını şaşırdı Molodoy. Ve bu jottaaa kaldı sadece site'da. maj3r yardımda. Molotov geldi. jottaaa yer değiştiriyor. Headshot'a kadar geri çekildi. Gelen flash. Atlayan oyuncu yakaladı. jottaaa ikinciyi de vurdu. Yardımda maj3r var. 25 saniye. maj3r yaklaşmaya çalışacak. Bir kill de aldı jottaaa. Harika savunma. HeavyGod yürümeye başlayacak. Oo. jottaaa. Yani ne yapıyor bu demiştir. Long smoke geldi. Wicadia dümdüz aim fight'ta wicadia. Harika bir spray. Son kill de jottaa'dan. Yalnız HeavyGod woxic'i yakaladı. jottaaa ev tarafında. Birazdan yeri belli olacak. Yeri belli oldu. Kill aldı. Wicadia da kill aldı. Şimdi jottaaa saklanmaya çalışıyor. Biraz daha altından gelen oyuncu var. 2'ye 3 pozisyon. Hades'in canı yok. 20 saniye kaldı. Bir tanesi plant'le uğraşmak zorunda. İçeri doğru gitti. jottaaa birazdan oynayabilir. jottaaa acele etmiyor ama çok iyi vuruş jottaa'dan. Ve son kill de ondan geldi. Anlıyorum. jottaaa görünmüyor oğlum. Ekranda oyuncu yok ama jottaaa bir headshot daha attı. Bir takas. Sesi duymadılar ama şimdi görmüş oldular. Pitte kalmaya devam ediyor. Üzerine baskı gelecek. Baskı gelene kadar hayatta kalması lazım. Biraz daha hasar aldı ama hayatta kalmayı başardı. Wolves da bekliyor. jottaaa.
2-3 dedi. Herkesin arkadan geldiğini söylemiş olabilir. Buraya doğru sıkışacağız. Fight başladı. Dar bir alan var woxic. Burayı rendelemeye devam ediyor woxic. Herkesi vurdu burada.